Daha önceden size nasıl kopya çekebileceğinizi öğretmiştim. Ancak bu yeterli değildi. Çünkü bu tek başınıza yapabileceğiniz bir şey değildi. Arkadaşlarınızla uzun süre planlanmış bir şey olması gerekiyordu. Bu sefer çok ani yapılan bir sınavda, haber verilmemiş bir sınavda nasıl kopya çekebileceğinizi göstereceğim. Bu oyunda ilk olarak gözlüğümüzü takmamız gerekiyor. Çünkü birazcık kör olduğumdan dolayı bunu size her gün, her bölüm, her videoda söylüyorum. Göremiyorum çünkü gözümü takmam gerekiyor. Sonra kulak. Burada gördüğünüz gibi etrafımızda bir sürü aptal, salak. Hoca orada tahtaya süre içerisinde ayıracak. beş dakikada sınav vermemiz gerekiyormuş. Hoca şimdi onları anlatacak falan falan filan. Umarım hazırlanmışsınızdır diye. Benim hazırlanmaya ihtiyacım yok hoca. Benim hazırlanmaya ihtiyacım yok. Yani benim gibi kopya çekebilen birinin hazırlanmasına hiç gerek yok. Gözüm kapalı bile yaparım yani bu sınavı. Yok, gözü kapalı yapamam aslında. Görmem gerekiyor. Neyse başladı. Ee, stop staircase refers it. İşte neredesiniz? Hoca orada. Ee, bayraklı olan B. Bayraklı olan B. Bayraklı olan B. Bayraklı olan bu. The average percentage. Average percentage. Average percentage. Average percentage. Where is it? Nerede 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 nerede? Heh. Bu neydi lan, unuttum. Allah aşkına geri bak oraya. Cevabını bakmayı unuttum onun. B. Hocam merhaba. Bu B. Değil mi hocam? Yok D'miş, D D C. C C C C. C C C C. Ee, onu yaptım hocam. Average percentage content the half. Sen ne yaptın? D mi? Bakayım. A değil mi? Hak, bence de, bence de, ben de öyle düşünmüştüm. Hoca Allah aşkına çağırmış hoca, gerizekalı. Kopya çekmeye çalışıyoruz. Ta D. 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 D D D D D D D. Değiştir değiştir, yaptım yaptım. Ya sonrakini göster. Başka bir tane göster. O da D değil mi? Tamam. Tamam. Merhaba. Okey. Okey. Hayır C. Fuck. D. Ne oldu? Ne oldu? Git lan buradan, yemin ediyorum. Silgi atarım kafana, beni sinirlendirme. Silgi alamıyorum. Lan süre bitiyor lan. Aptal. Ben yapmadım. Ya ben atmadım. Nereden biliyorsun benim attığımı? Herkes olabilirdi. Arkan dönükte herkes olabilirdi. At, at, atmış olabilirdi. Ne bana bakıyorsun hemen? Aa. Aa. Kaldık. <laughs> Her yaptığımız hata başına bir şey yapıyormuş. X koyuyormuş oraya ve üç tane olunca da kaybediyormuş. Sadece bana özel yapmış öyle bir şey. Neden bilmiyorum. Niye sadece bana özel bir şey var böyle? on iki otuzda başlayan şey. on iki otuzda başlayan şey hangisi? on iki otuz, on iki otuz, on iki otuz, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, on iki otuz. Neydi on iki otuz? A, B, C. C, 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 C. Hoca beni görmüyor. Görüyor musun abi? Çağırma hocayı geri. Ah, Mısır olan A. A, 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 Aa, aa. Mısır mısır. Hmm, nerede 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 nerede? Mısır dediğim buymuş aslında. Mısırlı falan değilmiş. Bu ne lan? Aa ama A olduğunu biliyoruz. Başka ne var? Hocayı çağırmayın lütfen ya. Sen de ki on iki otuz değiştir artık çözdür o soruyu. Aptal. Gestation period for us. What? Sperm perm diyor. Period diyor. Adet ne diyorsun oğlum sen? Nasıl, nasıl bir şeydir, sınavdır bu hoca? Ne yapıyorsun ya? Sen. D mi? Tamam. Tamam tamam tamam. D'se tamam. Adamsın kardeşim. O C'ymiş, pardon pardon pardon. O C. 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 Okey. Nice. Ama o D yapmış. Ha yok. Ha o tavuk ta şey ee, nerede o nerede o nerede o nerede? Kurbağalı olan da D. Yapmışım onu zaten. Hoca nerede? Hoca burada. Merhaba hoca. Bak yo, nereden ne, ne görüyor? Ne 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 oldu? Niye sadece bana atarlanıyorsun? Herkes bakıyor. Tek kopya ben mi çekiyorum Allah aşkına ya? Ne ya? Tek kopya sanki ben hem hemen yaz oraya aptal. Sen yazarken ben de bir tane daha kopya çekerim. Aa, hareket edemiyorum şu an fazla. Tamam. Tamam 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 tamam. Nerede nerede nerede? Sen orada benim şeyimi yazarken ben bir tane daha sorunun cevabını buldum. Ne oldu? Aptal. Zekalı. Ne yaptın oğlum? Onu yaptım, onu yaptım. Onu da yaptım oğlum. Yapmadığım bir şey yok mu sizde? Hoca geldi, yemin ediyorum aptalsınız ya. Hepiniz salaksınız ya. Hoca geldi hoca. Lan süre bitiyor ya, süre bitiyor. Ha o da C'miş. Güzel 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 güzel. Tek şey yarar yemin ediyorum sensin, biliyor musun? Nerede ki o? Heh C. Şimdi hoca orada. Ya çağırma hocayı, aptal mısın nesin ya? Bir tek sen işe yarıyorsun dedim, hocayı çağırmaya başladım. Bunun cevabına ihtiyacım var. Heh buldum. B bu. Aa, başka ne var? Witch ve da... O değil mi? Yok o değil. Aa, neredesin? Ya değiştir yapmış. Ha, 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 ha. B. B B B B B çabuk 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 çabuk. Nerede nerede? Bu. Geçtik. Büyük ihtimalle geçtik sınıfı. Dersi. Ee, başka ne kaldı? Bence bu Michael Arden. Aynen. Başka yapacağımız bir şey kalmadı. Aynen ya. Ah, bu ne? Bu. Bu. Sallıyorum vallahi sallıyorum. Şu anda sınıfı geçtik. Dersi geçtik. Ama önemli olan bu. Yes. Bir... yedi ile geçmiyor muyuz? yedi ile geçmemiz lazım. İlla on mu alman gerekiyor geçmek için? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Burada. Aynen C. Güzel güzel güzel. Hoca gider misin? Aa o ne? O D. D bu buradaydı. Bu buradaydı. Where are you? Where are you? Where are you? Neredesin? D. Diyoçan. Oh yeah my friend. Çok iyi gidiyorsun. Sen ne yaptın? Sen çok eşek duruyorsun bana. Senin bana kopya vermen lazım. Hoca çağırıp çağırıp duruyorsun. Bari bir işe yara ya aptal. Zekalı özürlü.
Ben değilim. Güzel güzel güzel. Hocayı çağırma, hocayı çağırma. C. C C C. Pardon B. Ondan sonra uzun olan B. Bu çok uzun. Şurada bu. Aynen B. Bu. James Clerk Maxwell. In James Fenimore Cooper. Öyle, bu ne? Sana, ya yeter artık, onu yaptın gerizekalı, değiştir artık şunu. Bu A. Bu A. Güzel hocam merhaba. Okey. Ya niye arkanı dönüyorsun? Ne ne? Konuşuyordum ama niye konuşmaya devam etmedin? Dişlere bak. Bu ne ya? Full H D yemin ediyorum. Tamam bir şey olmaz. O şey yaparken biz de kapı çekelim. Abi değiştir Allah aşkına, değiştir şunu. Bak o değiştirdi. Aa bunu hatırlıyorum, bunun ne olduğunu. Pitch line. Pitch, pitch line. <laughs> Güzel, onu hatırladım. Şimdi bu neydi? Bunu da hatırladım. Lewis çalıştım. Dersimde çalıştım aynı anda. Kopya çekerim ama kopyamı hazırlarken dersimde çalışıyorum. Bunu da hatırladım. bin üç yüz altı, bin altı yüz. Bunu hatırlamıyorum. Bu bana vermeniz lazım. Kaç tane kaldı? bin iki. Ha. Sundiata Keita. Abu Bakır. Musa. Fagalaya. Hala bunda ya. Ya. Sen daha ceza yemem lazım yoksa G G V P oluyoruz yani. Lan onda yazıyordu bunun cevabı. Lütfen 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 cevabı yazıyor onda. Hızlıca almam lazım. Hızlıca almam lazım. Buraya dönme. Bu tarafa git. Güzel. C. B. Kaplum şeyli olan, kurbağalı olan B. Kurbağalı olan nerede? Ya. Aa, kurbağalı olan bu ya. Ya arkamdaymış, söylesene gerizekalı, niye söylemiyorsun bana, ben de şey yapayım ya. Ne kaldım değil mi sınıfta? Kaldım var, sınıfı geçemedim ya. Kaldım. Kaldım. G G. Kaç tane? yedi tane doğru yapmışım. yedi tane. Kopyayı dört dörtlük çekmiyoruz. Çünkü kopyanın hepsini yaparsak, böyle tüm sınavı mükemmel yaparsak hoca ya anlar yani kopya çektiğimiz. O yüzden sekiz dokuz almak daha mantıklı. O yüzden böyle yapıyorum. Bilerek böyle yapıyorum. İstesem, istesem on alırım yani ama bilerek sekiz dokuz alıyorum ki hoca anlamaz mı kopya çektiğimizi. <laughs> Neyse. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz şeyler istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.